Global İç Denetim Standartlarının on üçüncü prensibi diyor ki arkadaşlar, denetimleri etkin bir şekilde planlar. Kim planlar? Daha önceki videolarda genelde cevap genelde iç denetim yöneticisi oluyordu. Öyle mi bakalım? Bu sefer öyle değil. İç denetçiler daha genel bir kavram. İç denetçiler her bir görevi görev derken denetimi kastediyoruz burada. Sistematik, kilit kelime dikkat edin, ve disiplinli. Bu da kilit kelime, bir yaklaşım kullanarak planlarlar. Peki nasıl olacak bu sistematik ve disiplinli yaklaşım? Yani neyi temel alacağız? İşte orada da kitap diyor ki standartlar artı iş denetim yöneticisinin belirlediği metodolojiler. Bunlar birlikte planlamaya yönelik, bakın aynı kelimeler, sistematik ve disiplinli yaklaşımın temelini oluşturur. Yani biz planlama yaparken ne olacak o zaman? Hem standartları koyacağız bir kenara, hem de iş denetim yöneticisinin belirlediği metodolojileri kullanacağız. İkisini birlikte değerlendireceğiz. İş denetim yöneticisinin seçtiği metodoloji önemli. Neden? Sektöre göre değişebilir, firmaya göre değişebilir, verimliliği dikkate alabilir. Yani sürece göre bile değiştirebilir. Yani sonuçta iş denetim yöneticisinin de metodolojisi standartlarla birlikte değerlendirmek gerekiyor. Peki kitap burada yetiniyor mu, bitiriyor mu, bitirmiyor. Diyor ki iç denetçiler denetimin her aşamasında etkin iletişimden, dikkat edin kilit kelime, sorumludur. Yani daha planladın, gerçekleştirdiğin denetimi, sonrası, bu takibi, bunların hepsi bir süreç üç yüz altmış derece. Bunların hepsinde etkin iletişim yapmak zorunda iç denetçiler. Peki burada neden bu önemli? Çünkü etkin iletişim gelsin, onu da bir kitaptan söyleyelim. Ben şimdi kendi fikrimi söylemeyeyim. Şimdi diyor ki kitap, denetim planlaması denetimle ilgili öncelikli beklentilerin ve denetimin plana dahil edilme nedeninin anlaşılmasıyla başlar. Bu iletişim olmadan mümkün değil arkadaşlar. Senden ne bekleniyor ya? Denetçilerden ne bekleniyor? Niye denetim planına dahil edeceksin bir süreci, bir faaliyeti? Ya patron, yönetim kurulu, üst yönetim, ya senden bir şey bekliyor olması lazım. Her şey olabilir bu. Onu işte nasıl öğreneceksin? Ancak etkin iletişimde olarak belirleyebilirsin. Yani ben kafama göre işte bu sene de şu süreci denetleyeceğim dememen lazım. Zaten diyemezsin. E peki ne olacak? Neye, bunu nasıl belirleyeceksin? Etkin iletişim kurdun. Gittin üst yönetimde, yönetim kuruluyla da beklentileri, plana dahil etme nedenini hepsini anladın. Ama bunu anlamak için bir şey yapman lazım. Ne, ne yapman lazım? Kitap diyor ki bunun için iç denetçiler denetimleri planlarken kurumu ve incelenen faaliyeti, yani süreci diyebilirsiniz. Bakın aynı yere geldik. Anlamalarını ve faaliyetle ilgili riskleri değerlendirmelerini, kilit kelimeler, sağlayacak bilgileri toplarlar. İşte bu çalışmayı yaptığında bunun için etkin iletişim lazım. Sen bu risk değerlendirmesini yaparken iletişimini en üst seviyede tutuyorsun. Riskleri değerlendireceksin ki senden ne beklendiğini anlayacaksın ve sonra ne yapacaksın bu risk değerlendirmesi için? Ne işe yarıyor bu risk değerlendirmesi? Önce onu bir anlatalım.
İç denetçilerin denetim hedeflerini, bir hedefim var ve kapsamını belirlemek için riskleri tanımlamasına ve önceliklendirmesine olanak sağlar. Üst yönetimin de bir risk algısı var, bir bakış açısı var. Üst yönetimin de bazı beklentileri var, hedefler koyuyorlar, iç kontrol sistemleri oluşturuyorlar. Hepsi, hepsi bu denetim hedeflerinin içinde dikkate alınması gereken ve kapsamı belirlerken dikkate almamız gereken konular. Yani bütün sistemi, faaliyeti, kurumu etkin iletişim kurarak iyice bir analiz ediyoruz. Riskleri belirliyoruz, bunları tanımlıyoruz ki genelde tanımlı olmuyor ne yazık ki. Bunları tanımladıktan sonra önceliklendiriyorsun çünkü senin de bir kaynağın var. İstediğin her denetim yapamazsın. Yani denetçi sayın azdır, çok fazla konu vardır. Bunların hepsini sıraya koymak zorundasın. Peki ne diyor o zaman kitap bununla ilgili? Ne yapacağız? Yani iç denetçiler bunu ne yapacak ayrıca o zaman? Bir, denetimin gerçekleştirilmesi için gereken kriterleri ve kaynakları belirleyecek. Kaynaklar çok önemli dedik. Yani her istediğin denetim istediğin zaman yapamazsın. Kaç tane denetçim var, kaç günüm var, bunları bileceğim. Ve iki, gerçekleştirilecek iş adımlarını tanımlayan bir denetim çalışma programı geliştirir. Yani bodozlama girmiyoruz denetime. Neye bakacağız? Neyi inceleyeceğiz? Neyi sorgulayacağız? Bir denetim çalışma programı gerekiyor. Yoksa öbür türlü kör uçuş, yani geceliğin bir uçağı uçuruyorsun, kör uçuruyorsun. Nereye gittiğini görmüyorsun gibi bir durum olur. Bu da zaten kaynakları boşa kullanmak demektir. O yüzden kriterleri ve kaynakları bir ortaya koyacaksın. Ben denetimin kapsamını belirledim. Riskleri tanımladım. Kapsamı belirledim. Peki bu kapsamda ben neyi hedefliyorum? Hedeflediğim şeylerle ne elde etmeye çalışıyorum? En çok benim bu kapsamda dikkat ettiğim konu ne? Onları belirliyorum. Sonra da bunların üzerinde bir denetim çalışma programı geliştiriyorum. Her şeyi kontrol edemeyiz. Her şeyi A'dan Z'ye denetleyemeyiz. O yüzden bizim bir denetim çalışma programına ihtiyacımız var.